Ne var orada? Hah, böyle bir oyun düşündük. Bakalım nasıl olacak. Zıpla bakalım. Niye zıplamadın anneciğim? Korktun mu?
Hayır, hayır. Zıplayacaktım da ama buradan yuvarlanacağım diye korkuyorum.
Yok, yuvarlanmazsın annem. Ben sağlam yaptım onu. Oba! Aşağıda da Ramazan çadırımız var. Çok güzel içi. <coughs> Hop! Harikasın annem. Heh.
Gelin gelin.
Biz çöpleri ne yapacağız? Burada çöp var. Yere atmışlar çöpü. Benim kızım çöpü yerde görünce dayanamaz. Çünkü öyle benden terbiye gördü. Muhakkak atar onu. Ha, bir tane daha buldu. Aferin kızım. Gücenmeyiz biz. Kimin çöpü olursa olsun biz atarız çöpümüzü. <clears throat>